Herkese selam dostlar. Minecraft Survival serimizin ikinci bölümüne karşınızdayız. Yanımda Vectorus'tan Ahmet var. Ahmet, ne haber? <laughs> Evet arkadaşlar, eee, ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün madene gideceğiz. Evet, aksiyon olacak bugün. Ahmet, ne yapıyorsun abi? Biz buraya yerleşmeyeceğiz bence bu arada yani. Benim aklımda deli planlar var. Ha öyle, o kapı öyle kalsın abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, burayı biraz açtık abi. Malzemeler daha hala üstümde duruyor benim. Böyle şu tarafa doğru gideceğiz. Zaten şu tarafta görmüş olduğunuz gibi deniz var. Aradan görenleriniz var mıdır bilmiyorum da. Ahmet, bir denize bir gidelim ya. Liman yaparız belki. Aha da şu solumuzda kalıyor. Ha, yumurta. Ceplerim. <laughs>
Alırım. Takıldım lan gitme.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da deniz var. Yalnız biraz falez gibi duruyor. Yüksek. O da sorun olmaz ya, <laughs> boşver. Biz limanı hallederiz. Buraya da dostlar e, böyle yerleşeceğiz yani. Buraya doğru geleceğiz. Yani etrafımız zaten dağ. Dağımızda, dağlarda yani sı- sınır oluyor.
Kıçımızı dağlara vereceğiz.
Evet. Abi şurada uçan bir şey vardı lan. Çok elamet. Garip rüyalar görüyorum abi.
Ee, duman uçuyor hocam.
Hadi bence malzemeleri yapıp gidelim. Kalkan malkan için. <laughs> Abi bu ne ya?
Ya suratıma niye kapıyı kapatıyorsun?
<laughs> Oha ya. Abi şu kuru yaprakları ne kadar gereksiz vasıfsız ya. Evet, demirimiz bile yok. Bence biz ne yapalım? <laughs> Oha. Abi adam üç yüz beş yüz disco yapıyor. Dur. O kadar.
Abi şu kömürü alacaksın, taşı alacaksın. Şuradan da bir tane fırın söktük mü?
Abi sah tamam ya benim.
Bak çık gidelim.
Ben bir an ocak yapacağım sandım da. Ben biraz kafa gidik.
Hadi gidelim.
Ee, hocam taş var mı taş? Taşı da oradan buluruz. Şey, bistek de odun alıyorum yanıma. Hatta yarım stek alayım. Çok da gerek yok. Çubuk da dursun.
Bak şurayı ben cepledim.
Kömür, kömür.
Bende var.
Versene kömür. Meşalem yok benim. Oha. Tam yirmi bir tane attı. Bize de meşale yapmak istiyor. Abi şurayı neden böyle yaptın ya?
Yüksek güvenlik ya. Daha öyle güvenliksiz olur. Adamlar yakar girer valla.
<laughs> Yok yok, daha böyle güzel. Çok güzel oldu. Hadi gidelim. Direkt kapatıyor ya. Dostlar şimdi eee abi ben yatağı kırdım da zaten spawn pointimiz şurada zaten. Çok şey olmaz. Ahmet ne yapıyorsun abi ya? <laughs> Evet, buraya da yavaş yavaş işte böyle gideceğiz. Şimdi Ahmet, aksiyona hazır mısın? Yalnız su kovan var mı?
Adam tarla topluyor. Alo. Neyse hadi ben de yardımcı olayım.
Bekle be, ne bağırıyorsun ya?
<laughs>
Sağırlaştın sanki ya. Onlar ekme oraya kavga çıkar.
Neden ya? Hadi gidelim.
Abi bu bu sıra ee,
Poh sırası.
şey patates olacak. Ben havucu yerim.
Ahmet.
Neredesin?
Gel aşağıdayım.
Shift'e basma ya.
Abi şuradan andezit aldım. Ahmet hatırlıyor musun andezit olaylarını falan? <laughs> Eline, eline kılıç çekti direkt. Ahmet koy abi suyu. Şu an çok vurasım geldi de vurmuyorum. Lan tamam hadi gidelim. Ahmet. Abi demir, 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 demir.
Kim gibi?
<laughs> Abi.
<laughs>
Yani Ahmet. Abi biz hiç bakır toplamadık. Bakır mı toplasak?
Ya bir demir deyince bir, bir an yüzü şey yaptı, dayanamadım ya.
Evet yani onu içinden söyleyesin geldi değil mi? Söylemek istedin.
Söylemek istedim ya. Bir de o sırasım var da şu an.
Abi şu önde duran şey ne? <laughs> Abi dur. Ona uygun değil şu an ortam.
Bak okçu gibi beni bellerim.
Acaba şeyden mi kaynaklı ya? Pelerinden kaynaklı bir şey mi bu?
Pelerin ileri geri gidip geliyor olabilir.
Evet ondan olabilir. Abi biz bence burayı şey yapsak mı?
Ah!
Aydınlatsak mı? Zaten artık bura bence bizim madenimiz olacak.
O kadar kömürümüz yok.
Oradan aşağı ineriz biz. Oraya yer yaparız.
O kadar kömürümüz yok.
Maden ocağı. Oha! Oğlum bura ne ya? Dur canavar avcısı yapalım.
Terminator, Quarter for Quarter, Turbo Motores.
Şunların yeri farklı olmaz. Abi bura aşırı büyük ya. Ahmet neden soktun bizi buraya?
Bakır var çünkü.
Abi burada dibine falan var. Lan!
Kömür çıktı.
Oyun bir de zor modda ya. Yani şey anlamda zor modda. Yani hardcore'da değiliz, sakin olun. Abi oha aksiyon var. Abi bu ne? Ahmet patlayacağız. <laughs> Allah. <laughs> Abi. Abi o kadar başarısız ki kapat videoyu. Gel gel şurada şey pişirelim. Demir pişirelim bari. Abi Allah kahretmesin ya. O kadar başarısız, vasıfsız elemanlarız ki. Dur sana şey yapacağım. Ee, kalkan yapayım abi sana da. Vay anasını be. Abi iki tane aldım. Şey var. Şurada var. Oha ne o da orada dursun ya.
Ne yapıyorsun lan orada?
Nerede ne yapıyorum lan dur. Geleceğiz. Kaçmıyoruz. Abi ben de o kadar o kadar kömürden neden sadece yirmi bir tane geldi diye bakıyordum.
Geleceğiz dedik ya, kaçmıyoruz ya.
Şurada duruyormuş meşale. Abi ne oluyor? <laughs> Gene bir yerlerde bir şey. Sakin ol lütfen.
Geliyorum bekle.
Abi ikimiz de mi öldük? Ben sadece ben öldüm sanıyorum.
Ee, burada kaldık hocam, ne yapacağız? Biz burada kaldık.
Ben sadece kendim öldüm sandım. Çatır çatır koştum ya.
Abi şuradan atlasam bir şey olmaz bence.
Olur olur beklesin.
Olur mu? Hocam koyduğun yere bak ya. <laughs> Allah aşkına bilerek mi? Al şunu, al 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 al. Abo sürü geldi valla. Aha demir düştü. <laughs> Arkadaşlar şu anda e, oyuna bir şey yapma sürecindeyim. Alışma sürecindeyim. Al. Oba. Şimdi şimdi bizi arasın dursun bakalım modundayız. <laughs>
Kahretsin bizi, beni kimse aramasın ya.
Evet, deli planlar, projeler var olacak da. Bu sefer dostlar biraz daha e, planlı yürüyeceğiz. Şimdi şöyle şu konuda planlı yürüyeceğiz. Şimdi biz sezon birde bir projeyi yapmadan diğer projeye atlıyorduk. Artık öyle bir şey olmayacak. <laughs> Yine bir yerde bir şey patladı. Oğlum bura ne lan böyle?
Abi bura ne ya?
Oha lan. İyi ama bayağı güzel gidiyor.
Dererek. Aha bura ne Efe? Burada bok gibi bir şey var, gördün mü?
Abi orada onu gördüm. Aslında Terminator'u buraya mı yapsak?
Yok.
Nereye yapalım Ahmet onu?
Oh şerefsiz nişancı. Kafamdan vurdu. Efe saldırı altındayım.
Saldırı altında mısın? Ben de saldırı altındayım.
Bir şeyler istilası altındayım.
Hayır! Neylerin istilası altındasın? Okçular var. Namık, Kemal, Osman. <laughs> Deşiyorlar seni. Gel lan buraya. Heh, tamam. Ee, abi biz demire doyacağız bence bu gidişte.
Benim burnum da akacak bir de.
<laughs>
Aha bu.
İşte bu. Havada öldürdük.
Creeper sandım ya.
Lan öleceğim ben be. Lapis gördüm sanki aşağıda. Ama bana saldıran iskelet yok ki. Başarım alayım. Lan oğlum öleceğim ben. Dur git. Namık.
Efe al şu iskeleti senin olsun.
Abi iskeleti <laughs> bana niye verdin?
Efe. Abi iskelet Efe. Aa! Havada vurdu.
Abi ikimiz de çok kunduzuz ya yani. Kunduzluk kelimesi budur ya bence. Abi dur da ben de kova alayım kendime. Şeye kova yapayım. Vay babam vay. Şöyle ayıralım da. Ay ay. Vallahi işimiz zor. Kunduz turuz. Bu arada o şeyler, kuru yapraklar hızlı tükeniyor. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Hatta yüzde yüz olsun. <laughs> Gel. Ben gidiyorum.
Şöyle atarız atarız, sorun değil.
Biz kemik tozu farmını atarız onlara.
Su hızlı akıyor lan bayağı. Önceden böyle değildi. <laughs> Önceden dediğim de bir yirmi fe- şey bir on altı falan.
Allah.
Abi ben hiç buralara bulaşmıyorum ama burada neden bu kadar çok creeper falan var? Merak konusu yani. Şu aşağılara inmek istiyorum ben, elmas bulmak istiyorum.
Makineleşmek istiyorum.
<laughs> Harbiden ondan olmak istiyorum ya.
Brum brum tak.
Ben aşağı iniyorum abi. Bak burada delik var. Meteor düşmüş buraya.
Creeper kazmayı fırlattım Creeper'a. Kılıcı kılıcımı fırlatmışım.
Şuradan inelim daha. Aha.
Efe artık benim bir kılı- benim bir kılıcım yok.
Nasıl yok?
Creeper'a vurdum patlatmışım.
Abi sen de öldün, tebrik ediyorum.
Bir de ense köküme vurdu ok.
Vallahi oğlum sürü geliyor. Gelmeyin lan.
Oğlum kılıcım buradaymış ya. F'ye basmışım onu.
<laughs> Abi korkudan şey aksiyondan.
<laughs> Allah korkudan yüz altmış derece dönmüşüm ya.
Abi şaşırdım. Abi Allah aşkına ya. Hadi bakalım, sezon iki hayırlı uğurlu olsun.
Ya ya vallahi sezon iki çok zor oldu. Yani zor mod yani hani zor oluyor.
Abi zor mod alakası alakası yok ya.
<laughs>
Geç git o işleri, boş ver ya. Sadece oyun modu zor da.
Oyun zor.
Önceki de öyleydi. Sezon bir de öyle.
Önceki normaldeydi.
Oha! Yok lan, normal değildi o.
Abi burada yaratıklar doğmaya başlamış. Şuna bak. beş tane zombi beni kovalıyor şu an.
Yani ben bayağı malzeme topluyorum şu an. Aha senin ismini gördüm yukarıda. <laughs> Abi şurada elmas zoomlayayım da elmas görürsem gideceğim direkt. Altın var. Abi aha vallahi elmas gördüm. Ahmet koşuyorum. Biz burayı yalnız
Dol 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 dol.
iliğine kadar sömürürüz biz burayı. Oğlum aşağı katman da var baksana.
Dölölölö.
Sen tam altın şey full. Mağara. Abi çok riskli yerdesin be oğlum. Şöyle bir şey yapıyoruz. Yanmadan alabilirsem çok güzel olacak. Ahmet bunu da sen al al.
Dölölölö.
Onu da sen al ver.
Benim demir kazmam yok.
O zaman al, bu senin olsun. Başka yok ya, aman uğraşamayacağım.
Crafting. Bir crafting.
Elmas kürek yapmayacağız. <laughs> Abi.
Demir kazma.
Ay şey var sandım ya. Spawner var sandım. Yalnız biz buraya var ya biraz böyle güçlenip falan gezsek. Yemin ediyorum buranın iliğini kadar sömürü, çok fazla şey var burada. Cevher var.
Aha.
Aha!
Baskın basanındır.
Baskın basandır. Emin videodayız.
Videoya selam ver, belki YouTube'da tanıyanların olur. Burada şey falan var. Altın falan var burada, ne iş?
O ne lan?
Abi Emin yazıyorsun da inan göremiyorum şu an.
Abi benim alabileceğim tek bir başarım var şu an.
Love mı? <laughs> Sıcak şey. Oğlum bura çok güzelmiş ya. Şuraya baksana.
Abi neredesin? Shift'e mi basıyorsun sen ya?
Yo.
Hı? E, iflah koruyor.
Tamam abi, burayı elden geçiririz artık. Yalnız vurma bana lütfen. <laughs> Aha elmas, vallahi elmas buldum, vallahi elmas buldum. Oo sekizli bir de de umarım gelmiyorsunuzdur.
Oo.
Yürüyün lan. Patlama ne olur. Patlama lan, patlama lan. Abi lapis de buldum.
Aa.
<laughs> Sen de patladın.
Abi elmas buldum da çok garip şeyler oldu.
Ne oldu? Canını yenile biraz şey olmuş.
Ee, birazcık biri büyü atıyor anasını satayım. Büyü şey atıyor.
<laughs>
Vallahi aa bir de yanıyorum.
Oğlum buraya... Oha. Ahmet.
Kavga çıktı orada.
Oğlum biz buraya var ya bence bir gelelim. Baya yani bura çok şey çünkü.
Devam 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 devam. Tamam, çok çok konuşma.
Deli elmas bulduk ha.
Ben elmas buldum da alamadım işte.
Dur ben şimdi gideceğim oraya. Umarım bana akmazsın. Lan açık şöyle iki dakika. Abi elmas her seferinde elmas görüyormuş gibi hissediyorum.
Oo.
Şu etrafa bakalım da. Abi bura aşırı derecede büyük ya. Yani çok elametli. Aha bir tane elmas.
Malele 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 ele bele hele bele bele bele.
Hela ve la ve la.
<laughs> Şeyler oldu bana.
Of iyi ki de girmişim. Abi bir sürü elmas buluyoruz, ne iş?
Abi neredesin?
Ben çok geziyorum şu anda. Oha. Abi yemin ediyorum zibilyon tane elmas buldum. Bunu da cepleriz. Oo bir sürü var.
Abi şuna bak ya, eşek gibiyim ya. Yarım kalbim kaldı.
<laughs> Eşek gibiyim ya. <laughs> Eşek gibi oldum ha, burada da varmış. Altın müsait değil de bana gelir misin? Gelmezsin. Terbiyesiz herif. Bakalım buraya girdim.
Lapis lazuli.
Şu an okçudan kaçarak lapis deşiyorum.
Arkadaşlar şu anda e, sadece elmasa odaklıyım çünkü ilk elmas. <laughs> Nasıl açıklamaydı, güzel miydi Ahmet?
Peki sen benim çıkış yolumsun.
<laughs> Orada mıydı abi elmas?
Ah.
Bu taraflarda mı?
Yok orada değildi. Bir daha e, kaçırdım yine kayboldum. Fela vela vel fela.
Zombi sana vurdu abi, git onu hallet. Aha gördüm valla. Aha bir tane daha gördüm. Ne olur vurma.
Aa! Tamam. M L G. Böyle bir şey mi ya?
Vurma! Abi kalkanım da şeyde değilmiş, solda değilmiş. Oğlum burada neden bu kadar çok şey var? Elmas. Zombiymiş o. Abi elmasa doyduk ya valla.
Abi hela vela vel vela.
Harbiden helal vela velvela yani. Şuraya baksana oğlum, bir sürü şey var burada. Maden falan. Yani dostlar şu an sadece e, elması alıyoruz. Şu sen misin lan? Aa vallahi Ahmet. Ahmet.
Ahmet'i şişlemişler.
Aa ben şurada bir fotoğraf alacağım. Burada dursana. Gel. Aa slime chunk var burada. Bak. Slime doğdu. Hay yeter artık be. <laughs> Lan her yerden geliyor. Abi şu tarafa şöyle baksana. Selfie yapalım. Da abi yeter artık gelmeyin.
Dur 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 dur. Geliyor creeper var.
<laughs> Abi kavga çıktı valla.
Creeper var.
Abi acilen gel şurada. Şöyle. Şöyle alalım. Aldım abi fotoğrafı. Çok teşekkür ediyorum. Kapak fotoğrafı çıktı.
Kaç.
Oğlum kürekle <laughs> geliyorlar. Ben yama yeterince şey buldum malzeme. Gayet güzel. Abi ben öleceğim, gideceğim şimdi. Bir oka bakıyorum. Bakmıyorum artık. Şu slime'ı öldürmek istiyorum. Gel buraya.
Uuu düştüm sandım.
<laughs> Biz de nerede kaldı diyorduk. Vallahi sağ olasın. Şunları ver abi, gidelim biz bu diyarlardan.
Ellere var da bize yok mu? De bize de bize de.
Aşağı iniyor mu burada? Daha iniyor ya. Yuh. Aşağı atlıyorum ben. Görüyor musun beni? Geronimo. <laughs> Oha.
Bura çok güzel abi, gel. Sıcak soğuk karışım yer.
Sen bekle, oraya bir su dalgası saldım ben. Şimdi bir şeyler olacak orada.
<laughs> Karanlık çökecek.
İyi izle. Oy.
Oha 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 yavaş. Sen aldın değil mi yukarıdan suyu sonra?
Ben de.
Abi şimdi
Yerleri burada bize yok mu?
şuradan şöyle. Ahmet aklından geçen düşünceleri çok iyi biliyorum da yapma. Ee, redstone var ya, başka bir şey de yok. Bence biz elmasa doyduk. Ahmet sende kaç tane elmas var?
üç.
üç mü? Bende otuz üç tane var.
Eşek herif.
Aha.
Uuu, elmas gördüm ki.
O helal helal. Aha burada da. Aa sen bunu mu gördün? <laughs> Burada da var. Lan! Vallahi bir yerden bebek zombi istilasına uğrayacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Sana da ses geliyor mu abi?
Abi bebek zombi bir yerden <laughs> düştü ama ne oldu?
<laughs> Harbi iki kere hasar sesi geldi. Evet şimdi.
Benim depemde galiba o ya.
Aa yok şurada yok.
Dur bak. Ah.
Aha düşüyor düşüyor.
Helalsin.
Attım vallahi attım.
Düşüyor.
Aa yanıyor yanıyor. Vallahi yanarak geberdi o. Hadi çıkacağım, dur suyu alma. Suyu alma. Lan no.
Ah.
<laughs> Abi kendine vurdular da dur ben de şu başarımı almak istiyorum, almadım da.
Götümden ok yedim. Oğlum bu gene çıkmış.
Ne çıkmış?
Bebek.
Biz burada iyi mob kasarız şey X P falan alırız buradan.
Tabi birazcık da mal olmasam, beraber öldürebilsem alırım.
Ee, mal olmasak abi. <laughs> San değil. Ben de biraz bende de biraz denyoluk var. Ay, elmas gördüm. Ta uzaktan abi. Hayır ölmeyeyim dur lütfen. Keskin keskin nişancı gözlerim elması gördü. Lapis de gördüm.
Bak içgüdülerim kuvvetlidir benim, yaptırtma.
İçgüdülerine başlatma şimdi. <laughs> Oo elmaslar. Abi yukarıda da lapis vardı.
Görmedim.
Altında alalım. İyi on dokuz seviye oldum lan ben. Bu arada dostlar biz şeyleri nedir onun adı?
Ah.
Ee, nedir onun adı?
Bebek zombi.
Büyü masası işlerine girişmeyeceğiz. Köylüler var. Bir de şey var. Ee, Ahmet sen şey atmıştın ya, nedir onun adı? Bir tane rails atmıştın.
Basılma, birleştir, çakış.
Birleştiriyoruz. Evet o.
O fotoğrafı alıp kullanabilirsin bence, bir böyle bir videonun bir kısmına koyabilirsin.
Aa, videonun neresine koyayım? Ya arkadaşlar kita- büyü kitaplarını teker teker basmak yerine ilk önce büyü kitaplarını birleştiriyorsunuz, sonra şey oluyor.
Cebine koyalım. Oğlum yarım saattir yuvarlak çiziyorum. Seni gördüm diye geldim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım üçüncü turum oldu ya. <laughs>
Allah Allah aşkına.
Vallahi üçtür aynı yeri geziyorum.
<laughs>
Seni gördüm doğru yoldur diye geldim bir daha <laughs> orada.
Abi daha yavaş ol, sakin ol öncelikle. Bir yerde bebek zombi var da. Abi yemin- Oha lan! Lan <laughs> ya. Oha tam aradan vurdu. Neyse sen de istiyorsan gel de eve. Oh macera oldu. Dostlar biz video dışında var ya deli gibi macera peşinde koşuyoruz. Abi kırk üç elmas nedir? Bence bu elmasları harcamayalım. Şurada dursun. Madenler şöyle. Aha buraya attım bak. kırk yedi tane süper abi, elmas sayımız çok güzel. Ee, hava nasıl? Oo tamam çok güzel. Orası, orayı biz iliğine kadar video dışında hallederiz o zaman.
Cüncüğüne kadar.
Ahmet şimdi bak. Dostlar siz de duyun. Ee, nasıl bir şey, nasıl bir yer yapsak?
Abi şöyle başımızı sokalım.
Abi şura nasıl?
Aç kalmayalım. Yeter.
Dostlar şimdi orası çok oran orantısız yerde. Ahmet şura nasıl duruyor?
Bokum gibi duruyor.
Nasıl duruyor ya? <laughs> Güzel. Burayı mı?
<laughs>
Tam şura.
Biz dağın içinde yaşayacağız değil mi?
Evet ya, ya yerin içinde zaten.
Şey aşağı inecek miyiz yoksa direkt dümdüz gelecek miyiz?
Aşağıda ineriz istersen.
Aşağı inelim.
<laughs> Tamam aşağı ineriz. Neyse gençler, e, bir videomuzun da sonuna geldik. Diğer bölüme bayağı maden işleri falan olacak ve biz buraları düzleriz. Bu şuraya da bir işler falan çakıştırırız. Ahmet söylemek istediğin bir şey var mı? Ney? Abi sen öyle yaparken sesi kesiliyor senin.
Sesim kesiliyor benim. Bak sinirleneceğim bak.
Sen Discord'dan şey mi açtın lan?
Ha.
Gürültü filtresini mi açtın?
E, ondan var büyük ihtimalle.
Ondan da olduğu için böyle. İyi artık bak sen teker teker
Abi o zaman o zaman sana bir <laughs>
abi sen teker teker şunları yapmak yerine şöyle koysan gidiyormuş bak.
Abi bak gitti gördün mü?
Bak oha oha <laughs> hepsi bir yana gidiyor. Gayet güzel. Ee, neyse gençler o zaman üçüncü bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.